Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Afyonkarahisar'ın patatesli, ekşi mayalı köy fırınında yapılan somun ekmeğinin tarifini vereceğim. Yapacağımız ekmek miktarına göre önceden hazırladığımız ekşi mayamızı bir gece önceden çoğaltacağız. Ekşi maya hamuru için şimdi malzemeleri veriyorum. Ortalama üç yemek kaşığı tuz, bir miktar önceden hazırlanmış, kullanıma hazır maya, ekşi maya. Yine önceden hazırlanmış, yani haşlanmış e, ve rendelenmiş beş yüz gram patates, alabildiği kadar su, göz kararı un. Şimdi mayamızı hazırlamaya geçelim. Tüm malzemeleri bir arada karıştırıyoruz. Suyumuzu da yavaş yavaş ekleyerek yoğurma işlemimizi gerçekleştireceğiz. Hamurumuz çok sert olmayacak. Ele yapışacak kıvamda bir hamur olacak. Ben hamurumuzu yoğurup geleceğim. Yoğurma işlemini tamamladım. Üzerine kapak kapatacağım. Yapışmasın diye unladım. Ben on beş dakika kadar yoğurdum. Şu an saat gece on bir. Fırın sıram saat sekizde olduğu için sabaha kadar mayalanacak. Hamurun çabuk mayalanması için kapattığım kapağın üzerine bir mendil ve bir kalın örtü örterek oda sıcaklığında bekleteceğim. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Şimdi bu mayamızı fırında hamur karma makinesinde sekiz kilo patates ve yaklaşık kırk kilogram unla karıştırıp hamuru yoğuracağız. Ekmeğin boyutuna göre tahmini otuz otuz beş tane ekmek çıkacak. Ben şimdi fırına gidiyorum.